Yakışıyor mu sana böyle şeyler?
Evet merhaba arkadaşlar, ben Emir Ogün. <laughs> Videonun açık olduğunu unutmuşum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzenler Oyun Başından Emir. Eee... Lan oru. Alo.
Ve telefonu çaldı Emir'in arkadaşlar.
Lan tam videoya giriş yaparken aç şey yaptım, çaldırdım. Şu an millet bizi dinliyor. Neler söylemek istersin millete? Benim ben salakmışım, benim videolarımı izlemeyecekmişsiniz, tamam mı? Hadi kapat, sonra ara kapat. Ben küfür etme, hadi kapat. Küfür ediyor.
Ne dedi?
<laughs>
Hadi oğlum o. Ve telefonla konuşurken nasıl oynuyorsun? Telefonu ben tuttum bu arada arkadaşlar. Telefonu ben tuttum kulağına.
Evet.
Sala.
Buraya yanında da kuzenim var, bugün onu konuk aldık.
Evet.
Ee, ilk baştan çok konuşamadık, çok malca giriş yaptık.
Oğlum.
Neyse ben baştan sarayım.
Ben olmasam video bok yoluna gidecekti lan.
Herkese <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Biraz saçma bir bölüm oldu biliyorum. Texture pack kullanmıyoruz lan. Ben kullanıyor sandım. Bugün yanımda kuzenim var. Onu konuk aldık. Neler söylemek istersin?
Hepinizin buna.
<laughs> Allah'ım ya, ne bok diye bir video oldu ya. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Şu an burada bir piç var, onu öldürmeye çalışacağız. Za mal. Uçurduk adamı, kaçmasın. Oh. Tamam mallık.
Helal.
Sakin.
Helal. O adamın armoru falan da varmış kanki. Helal lan, nasıl aldı? Adamın herhalde canı azdı, almış.
Tabii oğlum, ben proyum ne sandım. Ee, işte bir tane şu anlık adam aldık. Bunu kazanmamız gere- gerekiyor. Lan <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Malca bir giriş oldu.
Güzel oldu ama ya.
Aynen. Değişik oldu.
Dedi.
Neyse inşallah videonun <laughs> başında kapatmazsınız, biraz izlersiniz. Bari de. Ee, kazanmamız gerekiyor bu videoyu. Başka böyle komik video çıkmaz. Ha adam var, gerizekalı bize doğru geliyor. Biz avuçla dalacağımızı sandı ama sonradan vazgeçtiğimizi öğrendiği için bize karşı bir savunma yaptı, geliştirdi. Anamızı sikiyor şu anda bize. Ananı sikeyim ya. Ben oynamıyorum ya.